Oy seni güde güde getirdim. Getirdim de salağına yatırdım. Canım yatırdım. Anam sağdı ben başından oturdum. Gelmeleme koyun vazgeç kuzumdan, vazgeç kuzumdan. Koyun sen şurada kuzlamadın mı? Sağını solumu da gözlemedin mi? Gözlemedin mi? Aç kurt gelir diye de gizlemedin mi? Gelmeleme koyun vazgeç kuzumdan, vazgeç kuzumdan.
Açıldı açıldı. Bırakma bırakma peşini bağla hadi.
Haydi haydi hayır gidelim.
Bağla bağla.
Hadi boş geçmesin.
Karlı dağlarda kar kalmış karlar, cananım oğlu.
Helal.
Kaç gündür dertliyim yarına, dağlar yaz gelsin, söyle tez gelsin. Kaç gündür dertliyim yarına, dağlar haramı,
Babaanneme,
yaramı.
Bir şey getirdiler.
Hiç mi merhametli komşuyum, cananım olur. Beni barıştıramazdı yanan dağlar yaz gelsin, söyle tez gelsin. Beni barıştıramazdı yanan dağlar haramı, açmam yaramı. Kamera ayıp olmasın yani.
Teşekkür ederiz. Yok. Allah razı olsun.
Farklı farklı. Bura farklı, bura farklı.
Ağzına sağlık. Allah razı olsun. Abi selametçiler de
Dedim yara giden dedim tutmaz dizleri, cananım olur. Kaç gündür de yar yolunu gözlerim, dağlar yaz gelsin, söyle tez gelsin. Kaç gündür de yar yolunu gözlerim, dağlar haramı, açmam yaramı.
Menderes abi söylerse
Ağlasana hey muhanet gözlerim, cananım oğlum. Ölmeden yarimi görecek miyim? Dağlar yaz gelsin, söyle tez gelsin. Ölmeden yarimi görecek miyim? Dağlar dumandır, halim yamandır.
Gel abi. Kimlik yaşına göre alıyor.
Yok mu?
Yenge sen burada kal. Ben kimlik yaşına göre alıyorum.
Var ol.
Ben yok mu?
Çek çek çek.
Bu bende çok bir özelliği vardı biliyor musun?
Bak. Çek abi çek.
Ondan işte söylüyorum. <laughs> Yalan, yanık yanık.
Güzelleşsin. Ulan sen var ya bak.
Ha. Kıymet şu Ayşe'yle bir
Sakinliği ver ya.
Ha, sen bırak sen.